Kimi zaman bolluk demektir buğday, kimi zaman tokluk, kimi zaman da zenginlik demektir. Ama her zaman denen bir şey varsa buğday aslında insanlık demektir. Sarardığı topraklarda çiftçinin alın teri, işlenerek sofraya gelişi aş demektir. Şiirlere konu olmuş hasret, sarısında tabiatın güzelliklerini görmüş olanlar için memleket demektir. İşte Golda bu doğrultuda buğdayın insanlık için önemini bilmiş, üretim serüveniyle her daim başarıyı yakalayarak ilk günkü tazeliğiyle sofralarımıza ulaştırmayı başarmıştır. Buğdayın ülkemizdeki anavatanı İç Anadolu'da 1.100.000 metrekare açık alanda 80.000 metrekare kapalı alana kurulu Golda, aynı kampüs içinde makarna, irmik, un, bisküvi, gofret, bakliyat, yem fabrikası ve büyükbaş süt hayvancılığı tesisi olarak yapılmıştır. 80 bin ton ham madde ve 5 bin ton mamul madde depolama kapasitesine sahip tesis, aynı zamanda Türkiye'nin ilk ve tek gıda entegre tesisidir. Bünyesindeki makarna fabrikası 17 bin metrekare kapalı alanda bir adet kelebek fiyonk hattı, 2 adet kısa kesme hattı ve 1 adet spagetti hattı olarak kurulmuş olup, dünyanın 83 ülkesinde ve ülkemizin 81 ilinde Golda markasıyla bulabileceğiniz 18 çeşit makarna üretmektedir. 15 adet valsten oluşan makarna fabrikasına entegre olarak kurulmuş irmik fabrikasında makarna ham maddesi olan irmik üretimi ve helvalık irmik üretimi de yapılmaktadır. Yıllık 12.000 ton üretim kapasitesine sahip bisküvi fabrikasında 1 adet bisküvi üretim hattı, 3 adet gofret üretim hattı ve 2 adet kaplamalı marshmallow hattında üretim yapılmaktadır. Finger, petibör, piknik bisküvileri ve gofret çeşitlerinin yanında lezzeti kanıtlanmış çikolata kaplamalı bisküvi ve gofretler satışa hazır hale getirilmektedir. Tarladan sofraya sloganıyla üretim yapılan bakliyat fabrikasında kara mercimekten kırım yaparak kırmızı mercimek üretimi ve nohut fasulye gibi ürünlerin temizlenip boylanarak paketlenmesi işlemleri gerçekleştirilmektedir. Yıllık üretim kapasitesi 24.000 ton olan bakliyat fabrikasında muhtelif paketlerde her türlü bakliyat üretimi yapılmaktadır. 21 yıldır üretim halinde olan un fabrikasında pastalık böreklik un, tam buğday unu ve glutensiz un üretimleri yapılmakta olup muhtelif paketlerde satışa sunulmaktadır.
Kullanılan ham maddenin %90'ı yöremiz ve ülkemiz sınırları içerisinden temin edilmektedir. Böylelikle üreticiden tüketiciye her kesimin memnuniyeti sağlanarak kaliteli ürünler ortaya çıkarılmıştır. 2017 yılında valsler yenilenip, temizleme makineleri ve diyagramda değişikliğe gidilerek günlük 250 ton olan kapasite 300 ton olarak artırılmış ve un kalitesi yükseltilmiştir. Golda güvencesiyle üretim gerçekleştiren diğer bir tesis ise Büyükbaş Süt Hayvancılık Tesisidir. 1000 başlık hayvan kapasitesine sahip tesiste yıllık 5 milyon litre süt ve yaklaşık 500 baş buzağın yanında siyah alacı olarak bilinen ve en önemli kültür ırkı süt sığırı olan Holstein üretimi de tesisimizde gerçekleştirilmektedir. Erkek hayvanlar çiftçilerimize sosyal sorumluluk projesi dahilinde satılmakta, böylelikle bölge ekonomisine katkı sağlanmaktadır. Hayvanlarımızın yonca, sılaj, mısır gibi kaba yem ihtiyaçlarının %80'ini kendi ziraat alanlarımızda kendimiz üretmekteyiz. Golda, kaliteli ürünler üretmenin yanında çevreye verdiği önemi de her zaman yüksek bir profilde tutmuştur. 2019 yılında kojenerasyon sistemi kurularak 2 megawatt büyüklükteki tesis doğal gaz yakıtından kendi elektriğini üretebilmiştir. Üretim ve tüm süreçlerde tasarım ve modifikasyonun da enerji performansını düşünerek hareket eden Golda, enerji yönetim sistemi standartı belgesi almaya hak kazanmıştır. Gelişen ülke ekonomisine yaptığı katkılarla kendi gelişimine de güç katan Golda, 83 ülkeye yaklaşık 20 milyon dolar civarında ihracat yapmaktadır. Ayrıca 400 kişiye direkt, 1600 kişiye de endirekt istihdam sağlamaktadır. Değerlerini dürüstlük, güvenilirlik, sorumluluk gibi kaliteden ödün vermeyen özellikleriyle şekillendiren Golda, var olduğu ve bundan sonra da olacağı her anı çiftçinin, üreticinin, müşterisinin, kısacası ülkesinin kalkınması için sürdürmeye devam edecektir. Sağlıklı, güvenilir, helal ve kaliteli ürünlerle sektörde haklı bir şekilde elde ettiği konumunu çevreye ve doğaya duyarlı politikasıyla sürdürmeyi misyon edinen Golda, tarladan sofraya gıda güvenliği ilkesiyle yoluna emin adımlarla devam etmektedir. Golda bir Bera Holding kuruluşudur.